Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beam Ng Drive'da yeni gelen update'i test edeceğiz. Daha 35 dakika öncesinde, belki de yani en son ben izlediğimde 35 dakika önce yazıyordu. Ondan dolayı öyle diyorum. Yani daha yeni çıkan iki yeni, yani bir yeni araba, bir arabada yeni modeller eklendi update'le. Grafik güncellemesi yapmışlar. Yani hani ben böyle bir gölgelendirme hatırlamıyorum. Böyle yoktu yani. Lan ha. Yani bayağı değiştirme yapmışlar. Güzel gözüküyor. Yalnız bu duman ne abi? Sanki motora yağ ulaşmamış gibi gözüküyor. Şuna bak. Normalde böyle olur muydu ya? Neyse arkadaşlar, o zaman biz moda geçelim. Hem hız testi yapacağız. Kaza testi de yapacağız. Ondan dolayı derken arabalar tekstürleri yenilenmiş galiba. Çünkü bu kadar böyle değillerdi ya. Değil mi? O zaman Ibishu. Evet, yeni update'imiz Ibishu'ya geldi arkadaşlar. Yani Pigeon'a. Şu 3 tekerlekli. Oyun oynayanlar bilir. Artık 4 tekerlekli versiyonu var. Offroad yapmışlar. Bu cool. Yani offroad'ın alçak versiyonu. Ne bileyim, değişik bir şey bu. Bu 4 tekerlekli şey taşıma versiyonu. Bunun hiçbir şey taşımadım. O kadar küçük ki o. Ha, Drag gelmiş. Bir de Race gelmiş. O zaman ilk şu offroad'ı çok merak ettim. Onunla başlayalım. Arabaya bak. <laughs> Oo, bu motor çok sesli. Çok fazla ses var. Lan arabadan, egzozdan mı kaynaklı lan bu ses ne? Aga be, 100. Gerçekten sadece 100'e kadar mı geliyor? Sınırından sonra motor gidecek. Gitmedi lan. Oo. Yalnız araba güzel. Şimdi gerçekten. Motor mu gitti lan? Gitmiş gitmiş, zorlamayalım. Yani araba güzel ama ses, yani ne bileyim. Yani Pigeon zaten abi, ne bekleyebilirsin ki? Güzel olmuş. Der yani Ibishi Vegan.
Bu Pigan'ın 2020 versiyonu. Şaka, 2021. O zaman Darter var. Bir de bu var. Mantis. Mantis versiyonu deneyelim o zaman. Çok değişik gözüküyor mu? Egzozlar manyak gibi duman çıkartıyor. Her zamanki gibi. Dur bu. <laughs> Bildiğin böyle bekliyor. Şey gibi bak, üzgün. Böyle bakıyor. Bak bu bakışı. Böyle bu da böyle gözlerini kısmış böyle. <laughs> Bakalım kaç basıyormuş bu. Arabanın turbosu var ama yani burada bir ekran gözükmüyor. İvme olayı falan. Bu bak, bu hızlıymış. Kardeş dur dur, düz in düz in. Oo. Araba yamuldu. <laughs> Şuna bak. Arabanın vücudu yamulmuş. <laughs> Güzel gibi araba. Yani bir de bunun 3 tekerini deneyelim. Çok merak ettim. Bunun 3 tekeri nasıl? Zaten oyun oynayanlar Pigan'ın nasıl olduğunu biliyor. Yani 3 teker versiyonu. Bakalım bununki nasılmış. Şu model olsun. Ya da yok, bu. Aynen bu olsun. Hem hızlı gitsin hem de 3 tekerlekli. Bakalım ne olacak. Bunun turbosu da var. Yani turbo diyorum, nitro. Hata yaptım. Yani araba ters gidiyor. Tamam. Daha çok uzun sürmesin. Verelim de nitromuzu. Lan ben niye sürekli olarak uçmak zorundayım? Ağır ağırdan ağır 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 ağır. Tamam. Bakalım. Bu diğerine göre daha hızlı galiba. Evet. 140. Yani. Pek bir şey değişti mi bilmiyorum ama 140 yani iyidir. Hadi bunu düz indirelim. Lan! Oğlum bu Pigan'dan da kötü lan bu. Bu direkt 360 flip atacakmış gibi gözüküyor. <laughs> Ah. Araba bildiğin oynuyor. Arkası var ya. Yani gayet güzel. Yeni araba tekstürlerine gelirsek güzel gibi gözüküyor. Yani mesela yani görsellerini değiştirmişler galiba sadece. Pek anlamadım ama. Bakalım bu drag versiyonu nasılmış?
Hı. Egzoza bak. <laughs> Gölgendirme kalitesi güzel gibi yani. Update ile güzelleştirmişler. Ama yani bu birazcık sıkıntı olmuş gibi belki yani çünkü bilgisayarı kötü olan ya da işte kaldırmakta zorlanan oyuncular için biraz sıkıntı olabilir bu. Ama güzel. Yani çok güzel yapmışlar. Sanki maksimum grafikte oynuyorum lan. Neyse o zaman bakalım bu drag versiyon ne kadar basıyor Pigeon'un. 137. Yani. Vegan'ın Mantis versiyonuyla aynı gidiyor neredeyse. <laughs> Arabaya bak. <laughs> Direkt yan döndü. Yalnız oha oğlum. Lastik. Sana ne oldu? Bak. Bak. Gazı versen ne olacak? Tamam. Motora bak. Düzeltme, texture update'leri yapmışlar. Güzel gözüküyor. O zaman şu Pigeon'ın şunu yeni getirdik dediler de bu vardı zaten. Yani ben öyle hatırlıyorum. Vardı yani. Ama onu da yeni getirdik diyorlardı videoda. Mesela bu Pigeon Plus. Bakalım bu neymiş. Texture'leri yok bunun. Bunun texture'ü yok. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur bunu düzeltebiliyor muyuz? Galiba hayır. <laughs> Abicim bunun texture'ü yok. <laughs> Bunu eklememişler texture. Çok kötü gözükmüyor mu? Zaten çok da slow olmuş bu. Bu ne lan? Yüzde bile bu bozu şeye gidiyor bu. Aha. Gitti lan motor. Bak hiçbir şey dokunmuyorum. Bak bunlar iyi iniyor. Bunlar gerçekten yani şey olarak hani 3 teker versiyonuna göre daha iyi iniyorlar. Yani işte 4 teker, yani 4 teker daha mantıklı, yani daha iyi olmuş. Yani Çok güzel mod. Yani update güzel olmuş. Ama yani nedense bunun texture'ın olmaması biraz değişik oldu gibi. Yani mesela bak şunu çok merak ettim. Bunun lastiklerini değiştirmişler gibi. Mesela bu taksi modeli var mıydı lan? Yoktu. Öyle hatırlıyorum. Lan Lowrider. Bunu getirmişler. Bunu turuncu yapalım. Bu neymiş merak ettim. Yeni update de gelmiş galiba. Yani çünkü bendeki modpack'te yoktu. Aa, texture var değil mi bunun? Varmış. Bunun özelliği ne? Şimdi biz hangi tuşa basarsak bu ön kaldıracak falan. Olur ya. <laughs> Var bir tuşu da ben bulamadım. Yani çünkü normalde yerde şöyle bir şey olması lazım. <laughs> Neyse. Bakalım bu kaç basıyor. Ne kadar gidiyor. Araba lowrider olunca. Bu ne oğlum? Bunun direkt egzozu yere değiyor. Bunun tüm motor yere değiyor. Bu. Arabayı o kadar çok yere indirmişler ki artık arabanın tüm parçaları yere değiyor. Bu adam bu kadar mı slow lan bu da? Moddan tüm yeni gelen arabalar bu kadar slow muydu gerçekten? Motora yağ ulaşmıyormuş. Motor yağı çok low diyor. Neden? Çünkü araba yere sürtüyor. Yani. Başka bir açıklaması olamaz. <laughs> Bunu düzeltseler iyi olabilir bence yani. Yani arabaları mesela yani modla birlikte yani işte böyle toplam kaç tane model olduğu falan filan da gözüküyor. Güzel yapmışlar. Update yeni yani, şimdi düzeltirler sonrasında ama yani ne diyeyim. O zaman bir de Vegan'a bakalım birazcık. Pigan'a çok baktık. <laughs> O zaman bir de şunu deneyelim. Bu da son olsun. Zaten tüm modu tanıttık. Yani tüm update falan. Yani gayet güzel arabalar. Yeni mod, yani mod diyorum. Tekstürler güzel yapmışlar. Gölgelendirme falan, blur eklemişler. Özellikle bak blur. Var mıydı lan blur önceden? Ben yoktu diye hatırlıyorum.
Ya da vardı. Neyse. Yani update güzel olmuş. Yani benim puanım 4.3. Evet, yani 4.5 desek daha mantıklı olur. Neden 4.5? Çünkü yani şimdi bir kere yani bir rally şey yaparsan yani böyle Pigeon'a yani Pigeon yani bir şey bekleyemezsin ama yani en azından drag versiyonu birazcık daha mı hızlı gitse? <laughs> Yani çünkü drag yani abicim, madem drag hani tıkanmaması lazım. Biraz gitse yani. Ya da race versiyonunu o da aynıdır büyük ihtimal. Böyle update yapabilirler bence ya. Güzel olur. Race'e bakmadık lan gerçi biz. Doğru, biz Race'e bakmadık. Dur. Race versiyonunu ben de merak ediyordum. Race. Şöyle kendi rengimizi yapalım. Mavi kırmızı mı? <laughs> Mavi kırmızı. Bu. Bak güçlü gidiyor. Ama tıkanıyor. Neden? Bari nasıl inecek onu merak ettim. Hiçbir şey olmamış gibi indi lan. Yani hani bu drag ve race versiyonunu hızlandırabilirsiniz yani. Hızlandırırsa güzel olur. Öyle diyeyim. Yani mod güzel. Yani mod ya, hep mod diyorum. Alışmışım mod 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 mod. Update güzel olmuş. Ama yani hem bu gölgelendirme falan filan birazcık yani bilgisayarı kötü olan kişiler için sıkıntı yaratabilir. Ayrıca yani arabalara birazcık minnak da olsa küçük update'ler eklense hani 5 puanlık. Harbi diyorum bak, güzel update yapmışsınız. Ama yani birazcık daha geliştirilirse güzel olabilir. Benim tanıtımım bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.